Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde mikrobiyoloji laboratuvarında çalışırken uyulması gereken e, bazı kurallardan bahsedeceğim. Ve bu kurallara uyulmadığı takdirde laboratuvardan insanlara bulaşabilen bazı önemli mikroorganizmalar hakkında bilgi vereceğim. Daha önce de söylediğim gibi gerek kesinlikle mikrobiyoloji laboratuvarında çalışırken laboratuvar önlüğünün giyilmesi gerekir. Eğer tehlikeli bir mikroorganizmayla çalışılıyorsa eldiven kullanılmalıdır veya gözlük takılmalıdır. Yine laboratuvarlar için tasarlanmış özel laboratuvar ayakkabıları giyilebilir. Kesinlikle sandalet giyilmemelidir. Diğer bir önemli husus, eğer eldiven kullanıyorsak ki bu eldivenler mikroorganizmalar ile kontamine olabilir. Dolayısıyla eldiven giyildiği zaman kalem, cep telefonu veya kapı kollarına bu eldivenle dokunulmaması gerekmektedir. Yine bayanların uyması gereken önemli kurallar laboratuvar çalışanların mücevher takmaması ve bol geniş elbiseleri bir kuraldır. Yine kalem veya diğer materyaller kesinlikle laboratuvarda çalışırken ağıza götürülmemelidir. Bünzenbek alevi kullanıldığı zaman çalışma bittikten sonra bu bünzenbek alevine gelen gaz kaynağının kapatılması gerekir. Yine uzun saçlar toplanmalıdır ve bağlanmalıdır. Çünkü uzun saçlar hem mikroorganizmalarla kontamine olabilir hem de bünzenbek alevinden kaynaklanan saçta yanıklar oluşabilir. Yine kesinlikle laboratuvarda daha önce de söylediğim gibi bir şey yemek veya içmek yasaktır. Yine çalışma bittiği zaman, laboratuvardaki çalışmamız bittiği zaman ellerimizi bir dezenfektanlı bir sıvı veya bir sabunlu suyla yıkamak e, gerekir. Özellikle bu e, keskin materyaller e, dikkatli bir şekilde uzaklaştırılmalı. Özel keskin materyallerin atılması için kullanılan e, kaplara konulmalıdır. Yine kullanımdan sonra elektrik ekipmanlar kapatılmalıdır ve sudan uzak tutulmalıdır. Kesinlikle kimyasal maddelerin tadına bakılmamalı veya koklanmamalıdır. Mikrobiyoloji laboratuvarındaki kurallardan önemli bir tanesi de, biliyorsunuz laboratuvarlarda mikroorganizmaları üretmek için biz besiyerlerini kullanıyoruz ve bu besiyerlerini ekerek mikroorganizmaları üretiyoruz. İşte bunlar sıvı olabilir veya katı olabilir. Bu sıvı ve katı besiyerleri ortamlarına biz mikrobiyolojik kültür ortamları adını veriyoruz. İşte bu ortamlar kesinlikle laboratuvar dışarısına çıkarılmamalı veya bir önlüğün cebinde bir petri kutusu veya bir mikrop içeren bir tüp e, taşınmamalıdır.
Ayrıca laboratuvarda şakalaşma yapılmamalı. Yine laboratuvar kullandığım kendi bilgisayarımız veya kitaplarımız mikrobiyolojik çalışma yapılan alandan uzak olması gerekir. Daha önce de söylediğim gibi çalışmamız bittiği zaman laboratuvarda orada mikroorganizmalarla çalışma yapıldığı için laboratuvarın masasının üzeri veya e, bu biyogüvenlik kabinlerinin içerisi bir dezenfektanlı sıvıyla veya bir işte alkolle bir dezenfektan maddedir. Bir alkol dökülerek veya bir antiseptik dezenfektan madde dökülerek orası bir e, kağıt havlu veya bir pamukla e, dezenfekte edilmelidir. Yine atık ürünler e, biyolojik atık e, kaplarına, e, çöp kutularına diyelim boşaltılmalıdır. E, yine herhangi bir kaza olduğu zaman laboratuvarda o zaman laboratuvar sorumlusuna hemen haber verilmelidir. Diğer bir önemli husus da laboratuvarlarda biliyorsunuz bizim fakültemizin mikrobiyoloji laboratuvarı veya diğer laboratuvarlarda göz yıkama üniteleri bulunmaktadır. Herhangi bir tehlikeli bir durum söz konusu olduğunda hemen bunların bunlar acil bir şekilde olabilir. Yine laboratuvar güvenliğini sağlamak için laboratuvarlarda bir yangın söndürücünün olması gerekir. Ee, herhangi bir yangın tehlikesinde amacıyla. Diğer bir önemli husus laboratuvarda kullanılan özellikle tehlikeli kimyasal maddelerin olduğu dolaplarda bazı uyarıcı işaretlerin olunması gerekir. Ee, örneğin kimyasal tehlikeli bir dolapta işte kimyasal hazard dediğimiz veya yangın tehlikesi olduğu zaman yangın tehlikesini veya radyoaktif bir kimyasal madde varsa o dolapta radyoaktif madde bulunduğunu gösteren veya patlayıcı bir madde varsa o, bunun bulunduğunu gösteren e, işaretlerin kullanılması gerekir. Bunlar bizim fakültemizin tüm laboratuvarlarında da e, kullanılan kimyasal madde dolaplarının üzerlerinde bu tehlike işaretleri demiştir. Evet, e, laboratuvarda çalışırken bazı mikroorganizmalar insanlara bulaşıyor. Özellikle mesela veteriner teşhis laboratuvarlarında bakteriyolojik teşhis olsun, virolojik teşhis olsun, mikolojik veya parazitolojik teşhis laboratuvarlarında çalışırken daha ileriki derslerinizde de göreceğiniz gibi bazı mikroorganizmalara biz zoonotik etkenler adını veriyoruz. Yani hayvanlardan insanlara bulaşan madde, mikro, mikroorganizmalara biz zoonotik mikroorganizmalar adını veriyoruz ki bunların sebep olduğu hastalıklara zoonoz hastalıklar adı veriliyor. Birçok bakteri, virüs, mantar hayvanlardan insanlara bulaşabilir. Tabii bu hayvan hastayken hasta hayvana temas esnasında da bulaşabilir. Bununla birlikte e, laboratuvarda çalışırken teşhis amacıyla gönderilen numuneleri incelerken eğer biyogüvenlik kurallarına uyulmazsa bu mikroorganizmalar e, insanlara bulaşabilir.
Birçok bakteri var, zoonotik bakteriler insanlara bulaşan. Bunu mikrobiyoloji derslerinde de daha detaylı göreceksiniz. Bunlar, bu söyleyeceğim mikroorganizmaların hepsinin ismini bilmenize gerek yok. Fakat özellikle önemli olanları ben en üstte koydum. Bunların bilmenizde fayda var. Çünkü bunlar ülkemizde de yaygın olarak görülen hastalıkların etkenleri. Örneğin şarbon hastalığının etkeni Bacillus anthracis dediğimiz bir bakteridir. Bu çok dirençli bir bakteridir. Hem kapsüllü hem sporludur. Ve dolayısıyla laboratuvarda çalışırken eğer hastalık şüphesiyle gelen numunelerle çalışırken dikkat etmek gerekir. Çünkü insanlara da bulaşır. Zaten şarbon hastalığının diğer bir adı da kasap çıbanı hastalığıdır. Özellikle kasaplarda görüldüğü için bu isim verilmiştir. Ee, hay, enfekte hayvanların etlerini kesen kasaplara, kasaplara bu etken deri yoluyla insanlara bulaşabilir. Ve dolayısıyla deride siyah renkli çi, e, yaralar oluşturduğu için kasap çıbanı adı verilir bunu oluşturduğu hastalığa. Tabii insanlarda ayrıca e, bu Bacillus anthracis bakterisi sindirim yoluyla, solunum yoluyla bulaşık. O zaman bulaştığı zaman çok öldürücü hastalığa neden olabilir. Şarbon hastalığı ülkemizde görülen en önemli bakteriyel hastalıklardan birisidir. Yine Brusella hastalığı da ülkemizde hayvanlarda görülen, yaygın olarak görülen bir hastalık. Yavru atmaya sebep olur. Brusella hastalığının etkeni Brusella içerisinde Brusella dediğimiz bakteriler sebep oluyor. Brusella bakterilerinin değişik türleri hayvanlarda yavru atmaya, yine insanlara bulaşarak ateş, eklemlerde ağrılar ve kısırlık gibi e, semptomlara e, sebep e, oluyor. Dolayısıyla insanlarda özellikle Brusella bakterisi ülkemizde önemli bir bakteridir. Zoonotik bir etkendir. Çünkü bu hayvanların sütüyle insanlara bulaşır. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da çok yaygındır bu hastalık. Yani yeterince pişirilmemiş çiğ sütle yapılan peynirlerle bulaşabilir. Yine hayvan doğumlarına müdahale eden veteriner hekimlere, çiftçilere, çobanlara bu hastalık kolaylıkla bulaşabilir. Dolayısıyla bir meslek hastalığıdır da aslında. Veteriner hekimlerde de birçok veteriner hekime, hekimde bu hastalığın olduğunu duymuşsunuzdur. Yine aşılama yapılırken de bulaşabilir. Çünkü canlı bir aşı olduğu için canlı mikro eğer dikkat edilmediyse ama aşı yapılırken eldiven kullanıldığı zaman, kullanılmadığı zaman bu mikroorganizma bulaşır. İşte bu demin de dediğim gibi bu Bacillus anthracis bakterisi, Brusella bakterisi oldukça önemli bakteriler. Ülkemizde insanlarda da görülen. Dolayısıyla bu hastalıktan şüpheli numuneler laboratuvara gönderilirken mesela hayvan atık materyali laboratuvara geldiği zaman bununla çalışırken dikkat etmemiz gerekir. Çünkü insana da bulaşır laboratuvar çalışanına.
Yine Leptospira insanlara bulaşabilir. Mycobacterium bovis dediğimiz bakteri, Listeria monocytogenes bakterisi, Campylobacter jejuni bakterisi, Kamp-, e, Leptospira interrogans bakterisi, Campylobacter pis-, pardon, Chlamydia psittaci, Chlamydia abortus, Coxiella burnetii. Bunları ileride mikrobiyoloji derslerinde göreceksiniz. Salmonella enteritidis bakterisi, Salmonella typhimurium, bunlar paratifoya neden olan, özellikle gıda kaynaklı enfeksiyona sebep olan bakteriler, Salmonella bakterileri. <coughs> Affedersiniz. Yine ülkemizde görülen Lyme hastalığı dediğimiz kenelerle tanışa, taşınan bir bakteri var. E, Lyme hastalığının etkeni Borrelia burgdorferi dediğimiz bir bakteri e, insanlara bulaşıyor. Yine gıda zehirlenmelerine sebep olan E. coli O yüz elli yedi H yedi dediğimiz bakteri. Yine kenelerle bulaşan bir bakteri insanlara Francisella tularensis dediğimiz bir bakteri tüleremi hastalığının etkeni olan ve kenelerle bulaşan önemli bir. Önemli virüslere baktığımızda zoonotik virüslere kuduz virüsü, biliyorsunuz kuduz zaten hem insanda hem hayvanlarda görülen ve oldukça öldürücü bir virüstür ve önemli bir hastalıktır. Ülkemizde de görülen bir hastalık bu. Özellikle köpek kaynaklı ısırmalarda insanlara bulaşan bir hastalık. Yine kenelerden insanlara bulaşan, özellikle son yıllarda ülkemizde görülen Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsü yine insanlara bulaşabilir. Mesela laboratuvara bir teşhis amacıyla kene numunesi gönderildiği zaman bu e, keneler taşıdığı için e, veya e, laboratuvarda çalışırken Kırım Kongo ateşi virüsüyle çalıştığı zaman insanlara bulaşma söz konusu olabilir. Yine biliyorsunuz son yıllarda görülen özellikle koronavirüs enfeksiyonları. Daha önceki yıllarda SARS ve MERS koronavirüsleri enfeksiyona sebep olmuştu dünyada. Yine iki bin on dokuz yılının sonlarında da kovid on dokuz dediğimiz virüs ki tüm dünyayı sardı bu virüs. Salgın pan, salgına neden oldu, pandemiye yol açtı. Milyonlarca kişinin ölümüne e, sebep olan bir virüs ülkemizde de biliyorsunuz e, yaygın olarak halen görülen bir hastalık. E, zaten böyle tehlikeli mikroorganizmalarla çalışırken biliyorsunuz daha önce de söylediğim gibi biyogüvenlik seviyesi çok yüksek. İşte B S L üç veya B S L dört laboratuvarlarının kullanılması gerekir. Yine hantavirüsler bulaşabilir. Batı Nil virüsü, Dang ateşi virüsü, Zika virüsü. Ee, yine daha önceki yıllarda da e, hayvanlarda, özellikle kuşlarda görülen avian influenza virüsü insanlara laboratuvardan bulaşabilir. Kuş gribi virüsü daha önceki yıllarda hatırlarsanız kanatlılarda görüldü ama insanlara da bulaşıyor. Bu virüsler arkadaşlar, özellikle kuş gribi virüsü, işte avian influenza diyoruz. Bunu ileride kanatlı hayvan hastalıkları dersinde de göreceksiniz. Ve koronavirüsler, bunlar çok çabuk genetiği değişen mikroorganizmalar. Dolayısıyla genetiği değiştiği için E, birbirleriyle ileride göreceksiniz genetik madde alışverişi, genet, gen yapılarında alışverişler olduğu zaman yeni bir virüs ortaya çıkıyor ve dolayısıyla önceden yapılmış, keşfedilmiş aşılar da etkisiz hale gelebiliyor. Özellikle domuzlar, kanatlılar ve insanlar bir arada bulunduğu zaman avian influenza virüsünde bu genetik madde alışverişi söz konusu oluyor ve yeni tip virüsler ortaya çıkabiliyor. Yani grip virüsleri de, kovid on dokuz koronavirüsler de genetik olarak sık değişebilen mikroorganizmalar. Evet. Zoonotik bazı protozoonlar var. Daha ileriki sınıflarda göreceksiniz parazitoloji derslerinde. Biz parazitleri işte protozoonlar, helmintler ve artropodlar şeklinde sınıflandırıyoruz. Özellikle bazı protozoonlar e, insanlara bulaşabiliyor ki biz bunlara zoonotik protozoonlar adını veriyoruz. Örneğin Trypanosoma, Toxoplasma gondii e, insanlara bulaşan e, bir e, protozoondur. Leishmania, Giardia, Entamoeba histolytica, Cryptosporidium parvum. Yine sıtma hastalığının etkeni. Biliyorsunuz sıtma sivrisineklerle insanlara bulaşan bir e, protozoon türü. Özellikle Afrika ülkelerinde, sıcak ülkelerde halen görülen ve e, ölümlere sebep olan bir protozoon. E, dolayısıyla e, laboratuvar kaynaklı mikroorganizmalar bulaşabilir. Yine biliyorsunuz laboratuvarda diğer bir önemli biyogüvenlik şeyi, laboratuvarlarda kesinlikle böyle haşerelerin bulunmaması lazım veya fare gibi yabani hayvanların sinek girişini engelleyici sistemlerin sağlanması gerekir. Bunlar çünkü kontamine materyallere konduğu zaman, bulaştığı zaman dolayısıyla hayvanları, hayvanlardan bu işte bu hayvanlardan insanlara da mikroorganizmalar bulaşabilir. Evet arkadaşlar, benim e, bu hafta anlatacağım hususlar bunlar. E, e, bu dersimiz, Mikrobiyoloji Laboratuvarındaki biyogüvenlik dersimiz sona ermiştir. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Hoş kalın. Yine bazı mantarlar da var. Pardon unuttum. Ondan da bahsedeyim. Özellikle kedi ve köpe kedi ve köpeklerden bulan Microsporum canis dediğimiz mantar yine bulaşabiliyor e, insanlara. Yine trikofiton türleri de insanlara bulaşabilen zoonotik mantarlar. Diğer bir önemli husus da şunu da söyleyeyim. E, tıbbi atıkların kontrolü yönetmeliği var. Laboratuvarlarda zaten bu tıbbi atıkların rastgele çevreye atılmaması gerekiyor. Belediyelerin bu tıbbi atık e, imha üniteleri var. Oralara gönderiliyor bu tıbbi atıklar ve orada artık mikroorganizmalar öldürülerek bu tıbbi atıklar değerlendiriliyor. Evet, ben hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler.